Ya arkaya gireceksin ya buraya gireceksin. O da
Bir ton olarak dağıttığımız tohum e, ilerledi ve ilimiz e, artık yüzde kırk sekizini çörek otunun üretmekte ve Türkiye birincisi olarak bulunmaktadır. Bu da bize ekip olarak büyük bir gurur kaynağıdır. E, iki bin on dokuz yılında e, yedi bin sekiz yüz dekar e, alanda bunun ekimi yapılıyordu. iki bin yirmi beş yılında yaptığımız yerinde tespit ve çalışmalarla otuz üç bin dokuz yüz kırk iki dekar alana ulaşmıştır. Ve e, çiftçilerimizin e, yüzündeki bu mutluluğu gördükçe, çünkü bundan iyi gelir elde ed-, ediyorlar. Dekarda da, e, verimleri yetmiş seksen kilo civarında, e, oluyor. Mutlu olduklarını görünce bizim için de çalışma şevkimiz artıyor ve, e, biz de mutlu oluyoruz dolayısıyla. Dünyada kuraklık üst seviyede, bunu biliyoruz. Bunu da suyu verimli kullanmamız gerektiğini hissediyoruz. Bunda da çiftçilerimizi bu konuda yönlendirmeye devam ediyoruz. Bu noktada da hem, e, kuraklık, e, olduğu için suyu dikkatli kullanmamız gerektiği için hem de çiftçilerimizin daha fazla gelir elde etmesi için çörek otuna yönlendiriyoruz.
Biz bu çörek otunu hemen hemen sekiz on yıldır ekmekteyiz. E, kuraklığa dayanıklı bir bitki. E, geliri de gayet güzel. E, geçen yıllara nazarandan baktığımızda bu sene fiyatları e, daha da güzel oldu. E, dönümden altmış yetmiş kilo civarlarını gördük. E, fiyatları da hemen hemen yüz yirmi beş lira, yüz yirmi beş T L'yi görmüş bulunmakta. Ben e, şu an her sene hemen hemen iki yüz iki yüz elli arası çörek otu ekiyorum. E, tüm çiftçilere zaten ekmesini tavsiye ederim. Çünkü fiyatı da iyi, kurak, kuraklığa artı dayanıklı bir bitki. E, zaten bizim bölgemiz artık nohut olmadığı için alternatif olaraktan bu görülüyordu. Fakat bu fiyat yönünde de artık biraz daha iyi olduğu için ne bileyim ben, e, yani arpa buğdaydan da ön plana geçmeye başladı diyebiliriz.